Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir Temu videosu ve yine bir Sinem vakası artık Temu ile bağdaştı gibi. Ama o kadar indirimli ve o kadar güzel ürünler var ki dayanamıyorum, alıyorum. Daha da gelecek olanlar var. Çünkü ben başta kodu fark etmemiştim. Ama çok çok uygun fiyatla aldım. Sonra kod var dediler. Onu öğrenmiş olduk. Sizlerle de hemen paylaştım. Bir de kodla alışveriş yapmış oldum. O çok çok uyguna gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, videolarımı izleyenler bilir. Kargolara açılıma başlayalım. Bu sefer temizlik ürünü almışım. Bu böyle kalabilir arkadaşlar. Gördünüz. Bunu daha önce de almıştım. Şimdi stok yapmak için gerçekten valizlerin içerisinde bir kurtarıcı. Şeklini de çok beğendiğim için tekrardan aldım. Bunlar buzdolabı düzenleyicileri. Nasıl geleceğini bir bakayım dedim. Burada çok çok pahalıya ama burada çok çok uyguna aldığım, Temu'dan çok çok uyguna aldığım ürünler. Şöyle bakabilirsiniz. Hem deseni çok güzel. Buzdolabı olur, dolap içleri olur. Serin, içiniz rahat etsin. Hem güzel görünüyor arkadaşlar. Evet, oluşuma minik nasıl diyeyim, ışıklandırma. İsmi aklıma gelmiyor. Üstünde de yazmıyor ama neyse arkadaşlar, siz anladınız. Ben buraya linkini bırakayım. Kesin olsun. Biraz hızlı mı konuşuyorum?
Yok, gayet iyisin. Bunun altta hayvanlar falan var, ışıklı falan.
Evet. Bunu muhtemelen herkes görüyor. Buradan alsanız muhtemelen 300-400 lira ama ben bunu 40 lira gibi bir fiyata aldım. Sizin de bilginiz olsun. Bu arada buradan aldığınız bir ürünü, hepsi burada da, Trendyol'dan ya da herhangi bir markadan ürün aldınız. Öteki gün fiyatı düştü, üzülüyorsunuz. Ama Temu'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü fiyat düzenlemesine gidebiliyorsunuz. Bir gün sonra ürününüz düştü diye üzülmeyin. Bir ay içerisinde o fiyat ürün düşürüyorsa fiyat düzenlemesi yapın. Bunu videolarımda da anlatmıştım zaten. İade veriyorlar. Ben çok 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 öyle iade aldım. Neredeyse ürünlerim beleşe geldi. <laughs> Bu ne? Yani almışım. Neyse arkadaşlar, şunu şöyle koyayım. Ne olduğunu bile anlamadım. Şöyle silikon pasta kaşık setim. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Bunları da çok uygun aldım. Rengi çok güzel değil mi? Simsiyah. Bayıldım yani. Dokusu da çok güzel. Beklediğim gibi geldi. Neyse ki sevindim yani. Bir tane daha kek kalıbı. Uygun fiyatlıydı ve bu kodla geldiği için bu şekilde aldım. Aynı şekilde iki tane almışım. Bone. Denizden çıktık. Saçımızı hemen ne yapacağız? Denizden çıkınca hemen kuruyor da evde bunu takarız ya. Denizden çıktık olmuyor yani. Çünkü hemen kuruyor denizden çıkınca. Ama bu evde bir tam hayat kurtarıcı. Benim videolarımda da var hatta. Saçımı boyadıktan sonra kurutma işlemini yapmıyoruz. Bunu takıyoruz. Hasta olmuyoruz. Özellikle sinüziti olanlar, migreni olanlar bunu taksın arkadaşlar. Benim var çünkü. Bu tuvalet lavabo için. Bu kıllar falan birikmesin diye. Buldum. Ne için almışım diyorum. Unutuyorum artık, siparişlerimi unutuyorum. Havlularım, Yani bu havluları o kadar uygun aldım ki İstanbul'un sosyete pazarında bile bu kadar uygun değildi. Ben üniversite İstanbul'da okuduğum için ve cumartesi günü Bakırköy'de çok güzel indirimler vardı. Çok çok güzel indirim. Hatırlıyorum yani. 100 TL'ye ben böyle ellerimi falan dolduruyordum, geliyordum. Ama yani bunu Temu'dan daha uygun aldım şimdi. Öyle söyleyeyim. Saç bonesi arkadaşlar. Aynı işlevi görüyor ama süslüler işte birazcık. Süse de düş. Evet arkadaşlar, bunu bilen biliyor zaten. Oğluşum için aldım. Işıklandırma. Dikkatini çekecek yani odayı akşamları ışıklandıracağız.
Bizde o tarz var ama çok eğlenceli oluyor.
Böyle göstereyim. Bunu aksesuar olarak aldım. Bu mutfağı olur. Her türlü odaya olur yani. Çok uyguna diye bunu da aldım. Bu cimcime tokaları arkadaşımın kızı için aldık. Çok tatlı. Yeni doğum yapacak. Sağlıkla gelsin inşallah. Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı. Kız çocuklar için çok güzel şeyler var ya.
Kız çocukları candır. Allah'tan arkadaşımın kızı kız olacak da kızı kız olacak neyse. Neyse arkadaşlar anladınız. Çanta almışım o. Bu çantadan hiç haberim yok. <laughs> Ne ara sepetime gitti. Böyle bir çanta almışım. Herhalde içinde şey de var. Evet. Bence gayet güzel bir çanta. Evet arkadaşlar. Neler almışım. Bu mayo mu? Oluşum için mayo mu almış? Temu'dan dev alışveriş. Çok güzel değil mi? Ki erkek çocukları bu şeylere bayılıyorlar yani, bu traktörlere. Çok tatlıymış rengi. Bayıldım. Evet arkadaşlar. Bir tane daha mısır çanta geliyor. <laughs> Çanta daha önceki videolarımda da görmüşsünüz. İndirim oldukça herhalde bu çantalardan stoklayacağım. Hatta olmadı dolapta falan satışa başlayacağım. Az kaldı. <laughs> Hepsini bitireceğim. Ondan sonra ben satışına başlayacağım. Niye olmasın ki? Bence olabilir. İnsanlar çünkü 14 gün de olsa bu süreç beklemek istemiyorlar. O süreye de girmiş oldum. Bunun süresi ortalama 14 gün arkadaşlar. Genelde 14 günde tüm kargolarım gelmiş oldu, görüyorsunuz. Aç aç bitiremediğim kargolar 14 günde geldi. Bu paspas arkadaşlar. Çok uyguna almıştım. Arkadaşımla birlikte aldık. Ama biraz beklentiyi karşılamadı. Ama 50 TL'ye nasıl bir paspas bekliyorum? 500 TL'lik paspas kıvamında mı bekliyorum? İşte al yani. Düz paspas. En azından böyle havuzunuz varsa evinize çıktınız. Bu paspasa basar. Ev şey olmaz, pis olmaz gibi de düşünebilirsiniz. Bence olur yani.
Ayak havlusu olarak bile kullanılabilir.
Ayak havlusu. Aslında demek istediğim şey oydu. Beni tamamladı. <laughs> Evet. Ne almışım <laughs> acaba?
Gene ne almış? Evet arkadaşlar. Ha, musluk musluk. Yani bunu musluğa takacağız. Her yere oynayacak. Zaten efektleri de eklerim arkadaşlar size. Bunu da buraya koyalım. Her tarafım kargoyla doldu. Saat almışım. Yani al al bitiremediğim kargolarım. Ha, bu da arkadaşımın oğluşu için bir saat. Çok güzel değil mi? Ömer için. Ben beğendim. Gayet uygun fiyatlı. Al al bitmiyor. Bir tane daha saat. Yani bu kargoları beklemiyordum. Biraz daha geç beklediğim için. Part 3'te gelir diye düşündüm ama bunlar gelmiş hep. Bunlar çok uygun fiyatlı olduğu için renk renk aldım ya. Taksın olmuş. Evet arkadaşlar. Şöyle şeffaf bir çanta. Bu çantadan ikinci alışım herhalde. Açamıyorum. <laughs> Açılmıyor. Açılmak istemiyor bu paket. Açmayayım mı? Ama şekli çok güzel değil mi? Çok çok süslü bir. Bence bunu her yerde kullanabiliriz. Öyle değil mi? Sen olsan nerede?
Plajda falan da kullanılır. Plajda kullanılır.
Bence çok rahat kullanılır.
Hani güneş kremlerini koyabilirsin.
Al.
Direkt al çık.
Bence sen kullanım alanını çok güzel açıkladın şu anda. Kesinlikle güneş kremi konmalı buna ya. Böyle beni tamamlayan biri olunca çok güzel oluyor videoda. Evde kendi kendime çok olmuyor yani. Masa örtüsü arkadaşlar. Bunu açmak istemiyorum. Düz ama güzel bir masa örtüsü. Masayı serdikçe size çekerim artık. Bir tane daha mı? Ama bu arkadaşımın olmuşun çantası. Arkadaşım aldı. Şöyle göstereyim. Bence çok güzelmiş bu da. Tam okul çantası. Arkadaşımın oğluşu daha büyük olduğu için. Neyse seneye biz de alırız bence. <laughs> Çok güzel değil miymiş? Bayıldım. Ömer bayılacak. Ömer bayılacak buna bence. Gözlerine bak. Arkadaşlar yani ortalama 4-5 yaşlarında oluşunuz varsa bence alınabilecek bir çanta. Hatırlıyorum çok uygun fiyata almıştı bunu yani. Ben sipariş verirken bunu birlikte vermiştik. Yani şöyle şeyleri bile var, çok tatlı. Ben beğendim yani. Bizimle. Bitiremiyoruz. Bak bak aç aç bitiremiyoruz. Bu muhtemelen açalım, bunu da açalım. Açamadım. Heh. Bundan bir tane daha almıştım. Bunu da arkadaşım aldı. Uygun fiyatlı diye birlikte aldık. Şöyle göstereyim size. Pikniklerde vazgeçilmeziniz olacak. Çantası da güzelmiş. Bu arada bana böyle bir çanta gelmemişti ama demek ki satıcı farklı. Evet arkadaşlar. O çantanın da bu siyah ama siyah daha güzel gibi duruyor şu anda. Açalım. Dış sesim hiç konuşmuyor. Bence bunun rengi daha güzel. Baksana. Bunları giy çık yani. Günlük hayatta tak çık.
Günlük de kullanım.
Yani şöyle şu şekilde. Bu da daha önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Ben aldım, arkadaşım da aldı. Biz genelde birlikte alışveriş yapıyoruz. Topuklu ayakkabı falan canımızı yakmasın ya da ayakkabıların arkasına koymak için tripod, tabağımız gibi bir şey bunun adı.
Onlar çok işe yarıyor ama.
Gerçekten bir de uygun fiyatlı yani. Görünce hemen yapıştırdık. Başka kaldı mı? Bir şeyler daha var gibi ama Yani bir yerlerden hala bir şeyler çıkacak. Evet arkadaşlar, benim siparişlerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Dediğim gibi fiyat düzenlemesi yapmayı unutmayın. Ben her gün bakıyorum ve her gün bir miktar para iadesi yatıyor. Çünkü fiyatları düşüyor ister istemez bir ay içerisinde. İndirim yapıyorlar. Bunları kaçırmayın. İndirim yapsalar kaçırdınız, yükseldi fiyatı diye üzülmeyin. Çünkü tekrardan o fiyat geçerli oluyor o ay içerisinde. Sizleri seviyorum. Beni takipte kalmaya devam ederseniz sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.